Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Özdilek'ten almış olduğum ürünü nasıl iade edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye ve sizlere detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. Özdilek'ten almış olduğunuz ürünü on dört gün içerisinde cayma hakkınızı kullanarak iade edebilirsiniz. İade edeceğiniz ürünlerin paketi hasar görmemiş, kullanılmamış ve kullanım hatası sonucu zarar görmemiş olması gerekiyordur. Gerekiyor. Ee, size gelen üründeki e, fatura ile beraber faturayı doldurup iade e, nedeninizi seçip e, Özdilek'e yollamanız gerekmekte. E, tabii ki de müşteri hizmetlerinden detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.